İki saniye dinler misin?
Bir, iki. İki saniye doldu. Hadi defol.
Ayşen lütfen.
Ben seni dinlesem de anlamıyorum ki.
İşte anladığını da yanlış anlıyorsun zaten. Az önce yukarıda olduğu gibi.
Ateş zorba mısın? Bir çekil ya.
Tabii ki zorba değilim. Böyle şeyler yapmak zorunda kalınca ben de kendimi çok kötü hissediyorum. Ya alışık değilim çünkü. Ama sen beni mecbur bırakıyorsun. Ya ne var iki dakika dinlesen?
İki saniye şimdi iki dakika mı oldu? Ya sana da elini veren kolunu kaptırıyor. Ateş çık.
Eğer bana elini verseydin böyle bir detayı asla atlamayacağımı sen de çok iyi biliyorsun. O yüzden böyle bir şeyin olmadığını sen de kabul et.
Bir dakika. Sen bana neyi anlatacaksın da ben dinleyeceğim? Bak onu bilmiyorum işte.
Ah şöyle. Alışmışsın ateşten ne gelirse gelsin dinlemeden ket vurmaya. Bak, çatı katında gördüklerin tamamen bir yanlış anlaşılma. Bunu söylemek için gelmiştim buraya.
Ya ben neyini yanlış anlayacağım? Öyle değil dediğin her şeyi full H D izliyorum. Ben neyini yanlış anlayacağım Ateş?
Yasemin'le biz sadece sunum çalışıyorduk. Hepsi bu.
Evet, çok da güzel sundunuz marifetlerinizi. Ateş bak. Birincisi Yasemin'le aranda ne varsa bu beni hiç ama hiç ilgilendirmiyor.
Bu ilgilendirmemiş halimi.
Bölme beni. İkincisi söylediğin ve bundan sonra söyleyecek olduğun hiçbir şeye inanmıyorum.
Ayşen bak.
Ateş, ben filmlerde görmediğim numaraları sende gördüm ya. Yani hem evlisin hem değilsin. Hem kendi ayaklarının üzerinde durmaya çalışıyorsun ama sorumsuzsun ve bencilsin. Yasemin'le aramda bir şey yok diyorsun ama maşallahınız var. Daha sayayım mı? Devam edeyim mi? Aa, bak sesli düşününce fark ettim. Ya sen ne biçim bir adamsın? Sen yalancısın, yalancı.
Tamam ben yalancıyım tamam. Peki sen? Sen çok mu dürüstsün?
O ne demek?
Şu demek, bu zamana kadar öyle değil dediğin her şeyi gözlerine baktığımda gördüm. Ama sen hala,
Ne ama ben hala.
hala seni kıskanıyorum diyemiyorsun.
Ateş senin yalandan dolandan falan beynin yanmış bence. Ama yeter artık benden bu kadar.
Ne kadar?
Ateş defol.
Tamam. Sen sus. Hiçbir şey söyleme. Ben senin gözlerinin içine bakınca zaten ne anlatmak istediğini anlıyorum. O yüzden sen hiç konuşma. Sadece bana böyle bakmaya devam et yeter. Olur mu?
Nasıl bakıyorum ki ben? Çok mu belli oluyor?
Ya gerçek aşksan?